Marmara Televizyonu Haber Bülteni'nden mutlu akşamlar. Bugün yirmi bir Aralık iki bin on iki Cuma. Güney Marmara'dan gelişmelerle karşınızdayız. Cumhuriyet Halk Partisi Balıkesir Milletvekili ve İçişleri Komisyonu üyesi Namık Havutça, iki bin dokuz yılında Balıkesir Üniversitesi'ne bağlı olarak kurulan Bandırma Denizcilik Fakültesi'ne arazi ve ödenek tahsisi için kanun teklifi verdi. Havutça'nın kanun teklifinde Balıkesir Üniversitesi'ne bağlı olmak üzere Ziraat Fakültesi ve Tarımsal Araştırma Enstitüsü kurulması da öngörülüyor. Cumhuriyet Halk Partisi Balıkesir Milletvekili Namık Havutça, Bandırma Denizcilik Fakültesi'nin akademik faaliyete geçmesi için ne gerekiyorsa yapılması gerektiğini belirterek bu amaçla kanun teklifi verdiğini söyledi. iki bin dokuz yılında kurulan Denizcilik Fakültesi'ne kurulduktan iki yıl sonra dekan atandığını, üç yıl geçmesine rağmen akademik eğitimin ise başlamadığını ifade etti. Havutça, bu kanun teklifi Bandırma Denizcilik Fakültesi'nin bir an önce akademik faaliyetine başlaması, Balıkesir'in ihtiyacı olan Ziraat Fakültesi ve Tarımsal Araştırma Enstitüsü'nün açılması için fırsattır. Balıkesir'in ve Bandırma'nın deniz ticareti filosunda Türkiye'nin de söz sahibi olan ülkeler arasında yer alması için herkesin elini taşın altına koyması gerekiyor dedi. Kanun teklifi iki bin sekiz yüz dokuz sayılı Yükseköğretim Kurumları Teşkilatı Kanunu'nda değişiklik yapılmasını, Balıkesir Üniversitesi'ne bağlı olarak Ziraat Fakültesi ve Tarımsal Araştırma Enstitüsü kurulmasını, Denizcilik Fakültesi için Balıkesir Üniversitesi'ne Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı bünyesindeki Tarımsal Araştırmalar ve Politikalar Genel Müdürlüğü, Koyunculuk Araştırma İstasyonu Müdürlüğü'nden arazi tahsisi yapılmasını öngörüyor. Teklif ayrıca Denizcilik Fakültesi için iki bin on üç yılı bütçesi Maliye Bakanlığı'nın yedek ödenek tertibinden ödenek ayrılmasını sağlıyor. Tasarı metninde Balıkesir Milletvekili Namık Havutça genel gerekçe olarak her geçen gün gelişen dünya deniz filosunda Türkiye'nin de söz sahibi olan ülkeler arasında yer alması gerekliliği çok açık bir şekilde ortadadır. Bunun için Türkiye'nin uzman personel ihtiyacı, deniz kaynaklarından daha fazla yararlanma olanaklarının artırılması ve bu konuda akademik eğitim verebilecek üniversitelerin sayısının artırılması son derece önem taşımaktadır. Nitekim bu gelişmede üniversiteleri deniz ve denizcilikle ilgili bölümler açmaya teşvik etmiştir. Balıkesir Üniversitesi Bandırma Denizcilik Fakültesi'nin kurulması Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir Aralık iki bin dokuz tarihli ve yirmi sekiz bin dokuz yüz altmış bir sayılı yazısı üzerine yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz seksen üç tarihli ve iki bin sekiz yüz dokuz sayılı kanunun ek otuzuncu maddesine göre Bakanlar Kurulu'nca on bir Aralık iki bin dokuz tarihinde kararlaştırılmıştır. otuz bir Aralık iki bin dokuz resmi gazetede yayımlanmasıyla birlikte Bandırma Denizcilik Fakültesi kurulmuştur. Fakülteye Mart iki bin on birde dekan atanmıştır.
Bandırma Denizcilik Fakültesi'nde eğitimin üç ana bölümde yapılandırılması gerekliliği sonucunda uzak yol kaptanlarını yetiştirmek üzere Deniz Ulaştırma İşletme Mühendisliği Bölümü, Gemi Tasarım ve İnşaat Mühendisleri, Uzak Yol Baş Mühendisleri ve Uzak Yol Vardiya Mühendislerini yetiştirmek üzere Gemi İnşaat ve Makinaları Mühendisliği Bölümü, denizcilikle ilgili işletmelerde orta ve üst düzey yöneticileri ve yardımcılarını yetiştirmek üzere de Deniz İşletmeleri Yönetimi Bölümü oluşturulmuştur. Kurulduğu günden bu yana üç yıl geçmesine karşın Bandırma Denizcilik Fakültesi'nde akademik eğitime başlanamamıştır. Fakültenin temel yapılanma süreci içerisinde önünde ivedilikle aşılması gereken engellerin başında yetkin ve deneyimli bir kadronun kurulması ve ihtiyaç duyulan fiziki altyapının oluşturulması bulunmaktadır. İhtiyaç duyulan fiziki altyapının oluşturulması doğrultusunda bu sürecin hızlandırılması ve performansı artırıcı faaliyetlerin devletin koordinesinde gerçekleştirilmesi zorunlu hale gelmiştir. Bu kanun teklifiyle ihtiyaç duyulan fiziki altyapının oluşturulmasına hız kazandırmak ve Bandırma Denizcilik Fakültesi'nin bir an önce akademik eğitime başlaması amaçlanmıştır dedi. Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği TEMAD Bandırma İlçe Başkanlığı üyeleri Bursa Çevre Koruma Hizmetleri tarafından organize edilen fidan dikme etkinliğine katıldı. Bandırma Çakılköy'de gerçekleşen etkinliğe ilgi büyüktü. Fidan dikme etkinliğine katılmak için Çakılköy'de buluşan katılımcılar köy meydanındaki kıraathanede bir araya geldi. Günün önemini anlatan bir konuşma yapan Bursa Çevre Koruma Hizmetleri Başkanı Selda Fidan şu sözleri söyledi. Bursa Çevre Koruma Hizmetleri olarak sizlerden aldığımız desteklerle her geçen gün etkinleşerek dünyamızın en önemli sorunu olan çevre kirliliği konusunda olumlu işler yapabileceğimizi kanıtladık. Sizlerden aldığımız destekler sayesinde bugüne kadar gerçekleştirdiğimiz ağaç dikme, çöp toplama kampanyalarıyla okullara yönelik eğitim amaçlı kampanyalarla bilinçlendirme çalışmalarına katkıda bulunduk.
Bildiğimiz gibi dünyamızda ağaçların büyük bir önemi vardır. Ağaç toprağın verimliliğini sağladığı gibi erozyonlar, kuraklık ve çölleşmenin de düşmanı olarak gösterilmektedir. Son elli yıldır belirgin olarak hissedilen iklim değişikliğinin nedenlerinden biri azalan ormanlarımızdır. Her sene artış gösteren orman yangınları, kesilen ağaçlar canlılığın geleceğini gerçekten büyük bir tehlike içerisine sokmaktadır. Her yıl yapılan bilinçsiz kesimler, hızla azalan ve tahrip edilen ormanlarımızın yerine yeniden yeşil alanlar oluşmayı hedefledik. Bu kampanyalarımızdan birisini dediğim gibi Bandırma'da gerçekleştiriyoruz. Amacımız daha temiz ve yaşanabilir bir dünya özlemini gerçekleştirmek için yoğun çalışmalar yapıyoruz sizlerle birlikte.
Konuşmasının sonunda Selda Fidan, fidan dikmeyi hobi haline getirelim. Çocuklarımıza ağaç sevgisini aşılayalım. Bugün burada sizinle gerçekleştirdiğimiz günün neşesi diktiğimiz fidanlarla can bulsun sözlerini dile getirdi. Toplam otuz dokuz özel firmanın ve Bandırma Temat Derneği'nin de destek verdiği bu sosyal etkinliğe katılanlara Bursa Çevre Koruma Hizmetleri Başkanı Selda Fidan tarafından tek tek plaket takdim edildi. Fidan dikme işlemi ise hava muhalefeti ve zemindeki kar nedeniyle başka bir zamana ertelendi.
Başkanımız Alaaddin Bey, Emekli Astsubaylar.
Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği Bandırma Şubesi olarak destek verdik. Biz de bundan mutlu olduk.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Dün dünyada yayınlanan bugün itibariyle Şirince Köyü'ne bir akım vardı. Biz Şirince Köyü'nü tercih etmedik. Çakılköy'ü tercih ettik. Onun için de bir mutluluk duyduk. Hayırlı olsun diyorum ben de.
Bize bu organizasyon
Bandırma Tuhafiyeciler Odası Başkanı Adnan Gemici ve Bandırma Şekerbank Şubesi arasında oda esnafının kredi kullanımını kolaylaştıracak protokol imzalandı. Bandırma Tuhafiyeciler Odası Başkanı Adnan Gemici ve Bandırma Şekerbank Şubesi arasında oda esnafının kredi kullanımını kolaylaştıracak protokol imzalandı. Geçtiğimiz günlerde oda binasına yapılan imza törenine Bandırma Tuhafiyeciler Odası Başkanı Adnan Gemici, Bandırma Şekerbank Şubesi Müdürü İbrahim Bıçak, Yetkili Yardımcısı Oğuzhan Batıbay ve Yetkili Yardımcısı Şeyda Yüksel katıldı. Tuhafiyeciler Odası Başkanı Adnan Gemici'den sonra kısa bir konuşma yapan Bandırma Şekerbank Şubesi Müdürü İbrahim Bıçak, Şekerbank olarak Tuhafiyeciler Odası üyelerine ve Sayın Adnan Gemici'ye destek vermek için buradayız. Esnaf arkadaşlar bizler için son derece önemli. Esnafımızın gelişmesinde ve emin adımlarla yürümesinde bizlerin de tuzu olsun istiyoruz. Elimizden gelen her türlü desteği vermeye hazırız. Bizlere bu protokolü gerçekleştirme konusunda yardımcı olan Oda Başkanımız Adnan Gemici'ye de teşekkür ediyorum açıklamasını yaptı. Belediye Başkanı Sedat Pekel, bin dokuz yüz otuz yılında toplumsal bellekte yer etmiş Menemen olayında şehit olan Mustafa Fehmi Kubilay için anma mesajı yayımladı. Pekel mesajında, laik cumhuriyetimizin demokratik yapısını ve temel niteliklerini yıkmaya amaçlayan devrim karşıtı şeriatçıların başlattığı Menemen olayında vahşice katledilen Cumhuriyet öğretmeni Şehit Asteğmen Kubilay'ın aramızdan ayrılışının seksen ikinci yıl dönümünü en acı duygularımla anıyorum. yirmi üç Aralık bin dokuz yüz otuz tarihinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin laik ve demokratik yapısını hedef alarak başlayan bu gerici ayaklanma, Cumhuriyet tarihimizdeki en önemli olaylar arasındaki yerini almış ve izleri toplumsal belleğimizden hiç silinmemiştir. Bu vahim olayda şehit düşen Asteğmen Kubilay, laik cumhuriyetimizin karanlık ve irticacı düşüncelere karşı başlattığı savaşımın simgesi olmuş, Cumhuriyete sahip çıkılması vazifesiyle canını ortaya koyarak ölümsüzleşmiştir. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün Büyük Ordu'nun kahraman genç zabiti, Ve Cumhuriyet'in mefkureci muallim heyetinin kıymetli uzvu Kubilay Bey, temiz kanıyla Cumhuriyet hayatiyetini tazelemiş ve kuvvetlendirmiş olacaktır mesajında dediği gibi, Kubilay Cumhuriyeti yeniden canlandırmış ve kuvvetlendirmiştir. Unutulmamalıdır ki Atatürk'ün kurmuş olduğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin laik ve demokratik yapısı Menemen olaylarında boy gösteren gerici düşüncelerin uzantıları tarafından bugün hala büyük bir tehdit altındadır. Laik Cumhuriyetimizin yurttaşlarına sağlamış olduğu din ve inanç özgürlüğüyle birlikte kutsal din duygularının siyasal amaçlar doğrultusunda kötüye kullanılmasının önlenmesi Cumhuriyet yönetiminin temel kazanımlarından biridir. Laik Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yurttaşları olarak bizler, geçmişte olduğu gibi bugün de Cumhuriyetimizin temel değerlerine yürekten bağlı kalarak Atatürk devrim ve ilkelerinin ışığında onu bağnaz düşüncelere ve bu düşüncelerin uzantılarına karşı her zaman savunacağız. Bu duygularla Atatürk ilke ve devrimlerini, laik Türkiye Cumhuriyeti'ni ve onun yüce değerlerini korumak uğruna canlarını feda etmekten çekinmeyen, başta devrim şehidimiz Kubilay olmak üzere bütün şehitlerimize saygı ve şükranlarımı sunuyorum ifadelerini kullandı. Marmara Denizi'nde iki bin on iki yılı içerisinde en fazla avlanan ilk beş balık çeşidi sırasıyla hamsi, sardalye, istavrit, palamut ve mezgit oldu. Marmara Denizi'nde balıkçılık ve biyolojik çeşitlilik oturumunda sunum yapan Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı Avcılık ve Kontrol Daire Başkanı Turgay Türkyılmaz, Marmara'da iki bin on iki yılı içerisinde en fazla avlanan ilk beş balık çeşidinin sırasıyla hamsi, sardalye, istavrit, palamut ve mezgit olduğunu söyledi. Listede lüfer altıncı, tekir dokuzuncu oldu. Marmara Belediyeler Birliği tarafından düzenlenen ve başta Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Recep Altepe ve Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı İbrahim Karaosmanoğlu olmak üzere çok sayıda belediye başkanıyla Su ve Kanalizasyon İdaresi yetkilileri, üniversiteler ve ilgili özel sektör temsilcilerinin katıldığı Marmara Sempozyumu'nun son oturumunda Marmara Denizi'nde balıkçılık ve biyolojik çeşitlilik tartışıldı. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı Avcılık ve Kontrol Daire Başkanı Turgay Türkyılmaz, balıkçılıkla ilgili mevzuat ve yönetmelikler hakkında bilgi verdikten sonra Marmara Denizi bir akvaryum sırasıyla hamsi, sardalye, istavrit, palamut, mezgit, lüfer, bakalorya, çaça, tekir, kefal, kolyoz ve barbunya iki bin on iki itibariyle Marmara Denizi'nde en yoğun avlanan balıklar. Bu çeşitliliği korumak bakanlığımızın olduğu kadar belediyelerin de görevi. Özellikle kaçak balıkçılığın önlenmesinde çıkarılmış yönetmeliklerle belediyelerin de sorumluluğu var. Biz bakanlık olarak bu yıl sekiz yüz doksan bir ceza kestik, belediyeler bu konuda elini taşın altına sokmalı diye konuştu. Türkyılmaz'ın ardından söz alan İstanbul Su Ürünleri Derneği Başkanı Abdullah Denizer ise çarpıcı bir açıklamada bulunarak Kumkapı balık haline gelen çinekopların yüzde sekseni yasak olmasına rağmen trolcülük avlanmasıyla geliyor. Bu denetimin yapılamamasından dolayı biz gırgırcılar olarak mağdur oluyoruz diye konuştu.
Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü yurt genelinde kritik uyarılarda bulundu. Hava tahminlerine göre yurdun kuzey, iç ve doğu kesimleri yağışlı geçecek. Yağışlar Doğu Akdeniz, Güneydoğu Anadolu ve Karadeniz'in kıyı kesimlerinde genellikle yağmur ve sağanak, iç bölgelerde karla karışık yağmur ve kar şeklinde olacak. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nce yapılan son değerlendirmelere göre yurdun kuzey, iç ve doğu kesimlerinde görülecek yağışların Doğu Akdeniz, Güneydoğu Anadolu ve Karadeniz'in kıyı kesimlerinde genellikle yağmur ve sağanak, iç bölgelerde karla karışık yağmur ve kar şeklinde olması bekleniyor. Yağışların Kocaeli, Sakarya, Bilecik, Bolu, Karabük, Muş, Bitlis, Hakkari çevrelerinde yer yer yoğun kar, Zonguldak, Bartın, Adıyaman, Diyarbakır, Batman, Şırnak ve Siirt çevrelerinde kuvvetli yağmur ve sağanak şeklinde olacağı tahmin ediliyor. Bu sabah ve gece saatlerinde Marmara, İç Ege, Akdeniz'in iç kesimleri, İç Anadolu, Karadeniz'in iç kesimleriyle Doğu Anadolu'nun kuzey ve doğusunda buzlanma ve don olayı bekleniyor. Hava sıcaklığının kuzey ve iç kesimlerde üç ila beş derece azalacağı, diğer yerlerde önemli bir değişikliğin olmayacağı tahmin ediliyor. Rüzgarın genellikle kuzey ve kuzeybatı yönlerden hafif ara sırada orta kuvvette, Marmara'nın doğusu, Batı Karadeniz ve Güney Ege kıyılarında kuvvetli eseceği tahmin ediliyor. Bandırma Spor Taraftarlar Derneği Başkanı Mustafa Kovanova ve diğer üyeler Turgutlu maçı öncesi Belediye Başkanı Sedat Pekel ve Başkan Yardımcısı Ozan Onur'a teşekkür ziyaretinde bulundu. Bandırma Spor Taraftarlar Derneği Başkanı Mustafa Kovanova ve diğer üyeler Turgutlu maçı öncesi Belediye Başkanı Sedat Pekel ve Başkan Yardımcısı Ozan Onur'a teşekkür ziyaretinde bulundu. Taraftar Derneği'nin ziyaretinden dolayı memnuniyetini dile getiren Başkan Pekel, kentimizin gururu olan Bandırmaspor'u Taraftar Derneği'ne yaklaşık üç buçuk yıldır deplasmana gönderilmesi konusunda her türlü desteği verdiklerini söyledi. Günün gelişmeleriyle karşınızda olduk. Bir sonraki bültenimizde tekrar görüşmek dileğiyle. Esen kalın.